Merhaba. Bugün Orta Doğu'da yaşanan kriz nasıl bir film senaryosu gibi değil mi? Ama aslında biz bunları duyduk. İsrail yapacaklarını hiçbir zaman gizlemedi. Arz-ı Mevud, Armageddon ve aklınıza daha ne gelirse hepsini zaten yapacağını söyledi. İsrail bunları söylerken Orta Doğu devletleri ne yaptı? Mezhepler üzerinden bölündü. Birbirlerini öldürdü. Yani bir takım iç çatışmalar ile vakit kaybederken Orta Doğu adamlar teknolojisini geliştirdi. Ha, bu onları haklı yapmaz. Ama maalesef güçlü ve dokunulmaz yapar. Orta Doğu halkları Türkiye'nin laik yapısını kendine rehber edinebilirdi. Osmanlı ve Türkiye dahil laik yönetim yapısıyla hiçbir inanca, hiçbir etnik düşünceye karışmadı. Türkiye'nin bu modeli ve yapısı Orta Doğu için bir şans olabilirdi. Türkiye'nin bu yapısını Orta Doğu kendine bir rehber edinebilirdi. Ama bunu yapmadı. Ve bunu yapmadığı için bugün milyonlarca insan, bebek, çocuk